İtalya'ya geldiğimiz belli oluyor. Hemen motorlar. Ondan sonra şimdi bir plaja gidiyoruz. Bu ne, bu ne NATO gemisi midir? Nedir bu böyle? Alman bayrağı var. Bu tarafta İngiliz bayrağı var. Bir tarafta Alman bayrağı var. Ortada İtalya bayrağı. Aa, ne güzel. Yaya yolundan geçerken bisikletler bile duruyor. Skuterlar duruyor. Herkes yol veriyor. Güzelmiş.
Şimdi bekle. Burada bekle.
Devam devam. Yürüyün. Gidiyoruz.
Ben de yolu bilmiyorum. Selam arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum. Selam kızım. Biz neredeyiz? Nereye geldik?
İtalya.
İtalya'ya mı geldik? Ulan yolumuz ne kadar uzadı bizim. Biz Türkiye'ye gidemeyeceğiz herhalde.
Evet, biz bu İtalya'da, İtalya değil, e, şeyde, neydi?
Söyle. Avusturya'dan.
Avusturya'da da bir ev kiralayacağız. Orada Avusturya'da yaşayacağız bence.
Orada mı yaşayalım? Beğendin mi Avusturya'yı?
Beğendim.
Ama senin kuzenin de burada. Oo.
Merhaba. Ben her gün kuzenime giderim oraya.
Merhaba. Vallahi gidersin. Buradan mı? Exit yazıyor buradan. Çıkış burası. Giriş burası.
Burada girişi buldum.
Giriş burası. Ha biz ikiye mi gideceğiz? Plajlar da iki, üç, bir diye ayrılıyormuş. Demek ki biz yanlış yöne doğru gidiyormuşuz.
Yanlış yönlendirdim.
Sol taraf, yani yolun sol tarafı plaj, sağ tarafı ortada bir böyle koca şeritli bisiklet yoluna dahil her şey ayrılmış. Güzel bir ayrım yapmışlar. Ardından arabanı park ediyorsun. Arabanı park ediyorsun. Denize geliyorsun. Güzel. Beğendim. İnsanlar her yerde bisiklet kullanıyorlar. Biz de aracımızı park ettik bu tarafa, sağ tarafa. Sol tarafımız hemen plaj. Öyle gidiyor. Alman bayrağına doğru mu gidiyoruz?
Olmaz. Hadi pizza yemeye. Nereden?
Anneciğim.
Yay!
Anneciğim. Anneciğim. Dedim ya buldum seni.
O parkın içinde demirleri tişörtüm etmişler. Oo, kendimi Datça'da zannettim Merve. Datça'da cırcır böcekleri ötüyor bak. Çok güzel. Yabancılık çekmiyoruz hiçbir yerde. Her yer bize aynı. Bize her yer Trabzon diye isim geldi ama Trabzonlu değiliz. Trabzonlu arkadaşlara selam olsun. <laughs> Deniz güzel miydi?
Evet.
Ne kadar güzeldi?
Çok.
Çok mu güzeldi?
Çok fazla aşırı derecede çocukların.
Vallahi tuzlu bir deniz dediler ama çok fazla tuzlu değildi. Biz daha tuzlularını gördük, o yüzden güzeldi yani, deniz fena değildi. Şimdi buraya kadar gelmişken İtalya'da bir pizza yiyelim. Bir dondurma yiyelim. Bakalım neler bekliyor.
Ey Efe.
Eylül, gördün mü suratları orada?
Dur bunları çek, şey yapacağım biraz sonra. Oturunca paylaşacağım. Seni de atarım sırada.
Güzel bir şey olmuş. Değişik. Bak şimdi. Adamlardaki saygıya bak. Bisikletli yoldan geçiyor. Yaya yolundan geçerken adamları bekledi. Ondan sonra kendi geçiyor.
Ben de pembe istiyorum.
Ufak bir çarşı gibi bir şey var buranın içinde. Oo, şarap.
Çilekli dondurma pembe.
Ş- şaraphane.
Oo, çok güzel.
Wine house. Vay be. Evet, şarapları görüyor musun içeride Merve?
Oo.
Anne, bir de var.
Güzel. Evet, evet. Evet. Farklı butikler. Burası ne? Waffle'cı.
Çilekli pembesi aynı.
Burası yine şorttur falan, mayo, bikini vesaire satıyor. Yalnız bir şeye dikkat ettim. Şu an öğlen on iki bir civarı. Bir mi? Bakayım bir dakika saate. Pardon, ikiymiş saat. Saat iki. Sadece yemek yerleri, içme yerleri haricindeki her yer kapalı. Alo Eylül. Aynen dediğim gibi yeme içme yerleri haricinde her yer kapalı.
Ama yeme içme yerleri fıkır fıkır.
Oraya.
Pizzacı burası mı? Oo, burada yiyecekmişiz pizza, pizzayı. Hamburgeri var. Dünyaca meşhur kebabımız. Ama sahip çıkmamışız. Yine burada da kebap. Mesela margarita pizza yirmi beş euro. La Vera Napoli otuz euro işte. Fefo.
Bak annen, anne, annen gibi tut bak. Nasıl?
Sen ne yiyeceksin bakayım? Pizzalara bak, makasla kesiyor, görüyor musun? Ufak ufak pizzalar çeşitli. Oo, koca bu. Tam İtalyan, ince. İnce. Bu tarafta
Üstte daha başka şeyler var.
var.
Sushi de var.
Sushi.
Burada tabaklara koyulan şeylerden var. Şunu bak. Tatlı.
Bu da ne?
Böyle taco hani.
Ha, bizim taco dediğimiz ama balıktan yapılan cinsi.
Evet. Evet.
Aha. Ya bu biraz e, Tay mutfağına kaçıyor.
Evet.
Baba buna mango diyorlar bu okuyuyor.
No. Hı.
Thank you. <laughs> Hadi bakalım.
Böyle bir şey yiyecek misin?
Bilmem yasak.
Evet.
Ha?
Yasak.
Ne? Filme mi yasak diyor? Konuşmasın. Artistik yapmasın.
Wow.
Bak burada bir restoran var. Restoran böyle gidiyor. Buradan manzara gel. Manzarayı seyret. Burası iki bölümden oluşuyor. Hatta üç bölümden. bir, iki, üç diye numaralandırmışlar. Giriş ücretli. Şunun gibi bir şemsiye ve iki tane şezlong yirmi euro. Onun dışında burada otopark yerleri var. Ee, yeterince var arka tarafa kadar. Full dolu oluyor zaten. Burası komple boydan boya otopark. Ardından içeri giriyorsunuz. Burada üst, üstte böyle restoran yapmışlar. Alt katlarda böyle soyunma kabinleri var ama özel otellere ait. Ot-, otellerin ee, soyunma kabinleri, işte ıvır zıvırlarını koydukları yerler. Bu ileride de yine bu şekilde gidiyor. Ee, ne onun adı? İtalya'da bu şekilde bir sistem yapmışlar. Deniz çok sakin, çok güzel. Onun dışında evet.
Aynen. Bu şekilde geliyor, devam ediyor. Güzel. Sakin, sessiz. Buradan aşağı iniyorsun. Burada bir <clears throat> mini market. Mini market var. İçinde yok yok. Ve şöyle söyleyeyim, saat beş altı civarı falan şu anda. Yani her şey kapandı. Yani şöyle artık girişler ücretsiz. Saat beş, dört, dört buçuk, beşe kadar e, girişler ücretli. Sonrasında ücretsiz. Normal halk da muhtemelen sonrasında geliyor. Çünkü daha çok İtalyanca konuşan insanlar e, çoğaldı. Öncesinde biz Almanca konuşulabilen, yani daha çok Almanların geldiği, bayrağını da burada görüyorsunuz. Almanların geldiği, Almanca konuşan bilenlerin geldiği bir plaj girişindeydik. İleride ee, ne var? İspanya bayrağı var şu tarafta. İspanya bayrağı var. Bu tarafta ee, İngiltere bayrağı var. Ya bu şey yapmışlar mesela, hani içerideki restorandaki ee, restorandakiler şu şekilde tur. Evet, selam da veriyorlar. İçerideki e, restorandaki kişiler mesela Almanca biliyor, İngilizce biliyor veya işte e, İspanyolca biliyor. Bunla, bunun gibi şeyler. Yani burada üç dört kişilik bisikletler var. Az önce gördüğünüz selam verdiler. Bunlar da kiralanabiliyor. Skuterlar var, bisikletler var kiralanabilen. Hanımefendi işini bitirmiş, işine git, evine gidiyor. Gayet vallahi botlarıyla beraber gidiyor. Bakalım bizimkiler çıktı mı? Genelde alkollü mekanlar var. Mekanların önünde gördüğünüz gibi bisiklet park yerleri. İnsanlar böyle araba kullanmaktan ziyade bisikletleriyle geliyor. Yemeklerini yiyorlar. Sohbetlerini yapıyorlar. Ondan sonra evlerine gidiyorlar. Bayağı güzel. Ve tabii arabasıyla gelen, burada çok turist geliyor. Yani İtalya'ya yakın olan işte ne bileyim Slovenya, ee, biz Avusturya'dan geldik. Avusturya, bu, bunun gibi ülkelerden gelenler Bunun gibi ülkelerden gelenler. Görüyorsunuz karşıda da güzel bir mekan var. Mekan mekan üstüne. Yani mekan çok. Görüyorsunuz orada da bisikletler, son model araçlarına kadar her şey var. Gayet güzel. Onlar koştular oyuncakçıya. Dondurma yemeye geldik ama dondurmacı kapalı.
Benim annesini şey yaptı.
Adamlar siesta yapıyor ya.
Bak bana.
Bankamatik var. Bunlar İtalyan ayakkabıları mı acaba? Baksana şunlar güzelmiş hakikaten ha.
Ay bayıldım şunlara.
Vallahi şunlar falan. Kaç? Ee, yüz elli beş euroymuş.
bin beş yüz.
yüz elli beş euro, iki yüz on euro. Harris üç yüz doksan beş euro. Fiyatlar bayağı iyi.
Para sokulmuyor la çocuğum.
Yine bitiyor.
İnek içiyor derim bak.
Buralarda böyle çok şey var.
Aldı. Alamadı. Abi bizden sonra.
Baba.
Halo. Snella.
Zaten şeyden
Çok sıcak.
Parkası var mı?
Burası alışveriş merkezi herhalde.
Evet.
Eurosport.
Hayır anneciğim.
Kontrol montrol yok. Buna benzer bir şey İsveç'te de var. A- aynısını böyle alıyorsun. Kapları alıyorsun, koyuyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun işte çikolata sosu falan.
Herkes bile yiyor. Bir bizim
Avusturya'da yok mu bu? Bak burada meyve suları var milkshake tarzında. Burada sade, karamelli, fındıklı, işte Nutellalı, işte karışık onlarca çeşit. Biraz daha dök, biraz daha dök. Ye, yeterli, yeterli. Yeterli. Bekle, iyice aksın. İç, içine aksın.
Nutella.
Nutellalı aldın sen şu anda. Evet, görüyoruz nasıl alıyoruz. Bakalım bakalım nasıl alıyor.
Bunu sevmiyorum anne.
Eee, bu şekilde.
Vanilya.
Şimdi vanilyalı yeterli, biraz daha ileri koy.
Üstüne şeker koyacağız, mavi şeker.
Üstüne dökmesin.
Evet.
Tamam.
Goodies tamam.
Berin, bakayım. Saçını saçını sürüyorsun. İki tane almışsın.
Hayır çıkarmayalım.
Bilerek mi aldın?
Evet.
Tamam. Çok büyük niye aldın?
Bilmem.
Yiyebilecek misin hepsini?
Hayır hayır bilerek aldım.
O bilerek almış. Onun öyle takıntıları var. Kap, kap takıntıları. Peki.
Peçete tak.
Yes. Şimdi bunları aldıktan sonra bu <laughs> ağzına direkt. Burada çikolata sosları var.
Eylül.
Nutella bar var. Yavaş yavaş. Şöyle ben tutayım. Bastır, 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 bastır.
Nutella.
Nutella bar.
Şelale. Om nom nom.
Yavaş. Tamam.
Nutella, Nutella.
Yeter, yeter.
Verin.
Abartma.
Anne bak.
Şeker krizine gireceksin.
Yavaş.
Tutuyorum hadi. Çocuklara bak, çikolata krizine girecekler.
Ama biz Nutella yemiyoruz.
Stop. Stop.
Belki biraz yalamak için aldım.
Burada da neler var? Krokanlar var, fındık ezmeleri var. Var oğlu var işte. Bu ne biliyor musun? Portakal, taze portakal sıkma, altına bardağa koyuyorsun. Basıyorsun işte portakal.
Sen nasıl yiyeceksin aşkım?
Ben valla yerim.
Yiyeceğim ya ben.
Evet. Burası da böyle bir dondurmacı. Herkes yedi. Vallahi herkes kapta yiyor. Ben de külahta yedim. Sen ne de yemek istersin?
Ben de.
Sen de gel. Yoğurtlu sade var. Ben biraz şöyle bir sade alayım. Biraz karamel alayım. Ondan da karamel pizza. Bakayım ben de Nutella dilim.
Parasını siz ödeyeceksiniz. Ben satın aldım. Al.
Bekle orada. Tamam.
Beyaz çikolata.
Bu ne ya? Bu top neymiş?
Limon. Çilek, mango.
Evet, ben de öyle alacağım.
Mango alayım. Yeterli.
Özür dilerim. Limon.
Limon.
Çilek.
Oh.
Strawberry. Jujube.
Babanın külahına bak.
Benimkine bakın.
Önce tatlı, ardına limonlu, sonra yine ekşi.
Tamam.
Ben başka bir şey katmayacağım üstüne.
Efsane.
Bunu en son bir tarttıracağız. Kaç para olduğunu muhtemelen o şekilde görmedim. Sen tartardın mı? Yok, devam edelim. Evet. Bize afiyet olsun. İtalya'ya gelip buralara gelirsiniz.
İtalyan dondurma.
Size de afiyet olsun.